Onunla peygamberlik müessesesi mühürlenmiştir. Ondan sonra vahiy gelmeyecektir değerli arkadaşlar. Ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliği vefat ettikten sonra size iki şey bırakıyorum. Biri bana indirilen Kur'an, diğeri de sünnetim. Resulullah bunları bırakmıştır. Kur'an ve sünnet rehber olarak kıyamete kadar devam edecektir. Kur'an-ı Kerim ve sünnet, sünnet-i Resul kıyamete kadar insanlığın hidayetine, insanlığın doğru yolu bulmasına kafidir değerli arkadaşlar. Onun için gerçekten Musa Aleyhisselam'a indirilenlere, Musa Aleyhisselam'a ne indirilmişti? Tevrat. Tevrat Musa Aleyhisselam'a indiriliyor. Ve İsa Aleyhisselam'a indirilenlere, verilenlere, İsa Aleyhisselam'a İncil indirilmiş. Dört büyük kitaptan bahsediyoruz değil mi? Bunlar efendim Tevrat, İncil, Zebur, Kur'an-ı Kerim. Dört büyük kitap. Dört büyük kitap. Ama bazı peygamberlere de Cenab-ı Hak ne göndermiştir? Sahife denilen, yani daha böyle cüz'i, daha dar anlamda onlara da ne yapmıştır? Belirli bir talimatlar göndermiştir. İdris Aleyhisselam'a, Adem Aleyhisselam'a sayfa verildiği ifade ediliyor. Hadislerde böyle beyan ediliyor. Onun için değerli arkadaşlar Musa Aleyhisselam'a, İsa Aleyhisselam'a. O zaman kardeşim bak ben daha genişim Müslüman olarak. Bugün Hristiyanlık İsa'ya itibar ediyor mu? Ediyor. Ediyor ama yanlış itibar ediyor.